Bu kadar mıydı?
Bilmiyorum. Çok öyle.
Atma benim üstüme. Beni öyle aşikar etme. Ben aşikar olamadım daha.
Öyle mi? Oy.
Herifi görünce coşuyum ben.
Bak. Gene ikimiz iki yandan attık mı söyle ha.
Getirin herifi.
Aynen söylerim.
Ben duramam söylerim.
Nasıl düzüyler hele.
E işte arka arkaya birini o söylüyor, birini ben söyleyeyim, hoş da oluyor. E şimdi aynı şarkıyı yan yana düzmeyelim, olsun.
Yok yok gidelim.
Bakma.
Bizde de var, burada terzimiz var.
Neymiş, ne gelmiş?
Aşırtma.
Penyeler.
Aşçı penyeci.
Gel, burada bayanlar var ya, kandırasın.
Hiç kanacak herifler değil ama.
<laughs> Ha, geliyor vallahi.
Vazgeç bakma.
Hayır gel diye orada duruyor mu? Bakıyor da. Sana benziyor.